Değerli izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene size en güzel modellerimizden söz etmek isterim. Sanat eserlerimizden söz etmek isterim. Bunlar Urfa akıtması modellerimiz. Bir diğer ismi tabutlu olarak geçiyor. Bayağı bir meşhur. Özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgemizde giden modellerden. Son zamanlarda Kayseri, <clears throat> İç Anadolu bölgesinde de bu ürünleri satmaktayız. Yavaş yavaş yurt dışından da talep var diyebilirim. Ee, ürünlerimiz dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş, isteğe bağlı roz kaplama, altın kaplama veya sade, klasik olarak istiyorlar. Ee, biz bunları genellikle e, elle yapıyoruz. Halkaların hepsi tek tek kaynak yapılıyor. Bu şekilde size daha yakın göstereyim. Yıldızların hepsi tek tek kaynak yapılıyor. Bakın bunların hepsi birer halka. Üst tarafına da parlak görünen yerlerin tamamına kalem atılmış. Kalem atılmış derken tabii ki bu kalem değil. Ee, gümüş, gümüş üzerine ve altın üzerine özel e, dokumalı kalemler var. Bunlar kalemkarlar tarafından atılıyor. Bunlar sıralarına göre değişiyor. Gramlarına göre fiyatları da değişiyor. Bu on üç sıra. Bu modelimiz on iki sıra. Bakın bu şekilde. on dört sıra. İsteğe bağlı on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani siz isteyin biz işleyelim tarzı diyebilirim. Bunlar da kolye modellerimiz. Bunlar da istediğin sıralarda yapılıyor. Aynı model. Bunların bir diğer ismi de Madonna kolye olarak geçiyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. on dört sıra, on iki sıra, bu da sekiz sıra. iki, dört, altı, sekiz, evet. Zahmetli ve meşakkatli bir iş diyebilirim. İleriki zamanlarda e, atölyeden size ben görüntüler paylaşacağım. Yapılışları nasıl yapılıyor? Bu modelimiz de aynı model. Sadece toka kısımları değişik. Biz de buna baftalı diyoruz. Bunların da üst kısımları kalemli. Bu modelimiz yirmi iki ayar altın ile kaplama yapılmıştır.
Bir de bunu da söyleyeyim size. Ürünlerimizin tamamı altın renginde yapılır. yirmi iki ayar. Bunlar bir yıl. Ee, biz kendimiz firma olarak garanti veriyoruz. Bir yıldan sonra da bakım onarımını ücretsiz yapıyoruz. Sadece kaplama ücreti alıyoruz. O da gramına göre değişiyor. Yani kısaca şöyle söyleyebilirim. Satıştan sonra hizmet veriyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.